Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şayet ben iyiyim. Canım 1300'de mi kaldı lan? Basıyorum. Ha, buga girmiş. Normal <laughs> TR turu burası yani. Çok normal şeyler bunlar bizim için. Ne günleri atlattık, biz ne günler gördük reis diyor ya müzikte. Aynı o durumda. O yüzden bu bizim için çok önemli değil. Agalar sizlere bir şeyler söylemek istedim. Bakın XP 91 bir önceki videodan sonra iyi geldik. Aslında bu rusro videolarını devreye sokmamız, Rusro'da da aynı zamanda oynamamız bir nevi kanalın gidişini de değiştirdi. Gidiş yönünü de hızlandırdı. Çünkü neden? Ben aynı işte 20 XP farklı, 10 XP farklı aynı videoları atmak yerine araya rusro videoları atarak süreyi, geçen zamanı değiştirmiş oldum. Mesela bakın 33M var. En son videomuzda dresimizi almıştık. İşte onun dışında ACC'mizin eksiğini tamamlamıştık. Premium'umuzu almıştık. Şu an 76'yız ve 77 olacağız. Ben birazdan işe gideceğim muhtemelen. İşe gittiğimde Allah nasip ederse diyeyim. Çünkü dün de bir ayette gördüm. Diyor ki içinizden birisi bir şey yapacağı zaman Allah izin verirse desin şeklinde bir şeydi. Bununla ilgili Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var. Müsaade ederseniz onu da anlatayım. Nasrettin Hoca bir gün hanımına diyor ki sabah diyor kar yağarsa kıza giderim diyor, kızın evine. Eğer diyor güneş de olursa tarlaya giderim diyor. Hanımı diyor ki bak hoca inşallah de. Hoca da diyor ki yav diyor ne inşallah. Kar yağarsa kıza giderim. Yağmur yağarsa normal güneş de olursa tarlaya giderim. İşte neyse yatıyorlar kalkıyorlar, kar yağıyor. Hoca da kızına gitmek için yollanıyor. Azığını falan hazırlıyor. Çıkıyor yola. Yolda giderken kar tabi boran, böyle doğu bölgelerinde karlı bölgelerde yaşayan arkadaşlar ne dediğimi anlıyordur. Göz gözü görmüyor. Hoca bir askeri şeyle, Tugay'la ya da Tugay çok büyük olur. Askeri bir grupla karşılaşıyor. Bir mangayla diyeyim, 10-15 kişilik bir grup. Arkadaşlar hoca manga hocaya diyor ki işte Konya ne tarafta? Hoca da tabii sinirli, kar ağzına yüzüne dolmuş. Bu tarafta işte gör falan şeklinde cevaplıyor. Onun üzerine komutan bu hocanın herhalde cevaplama şeklini beğenmemiş olsa gerek. Hocaya diyor ki hele yanımıza gel diyor. Bakalım Konya o tarafta mı? Değilse diyor görüşürüz. Bunlarla beraber 3 gün gidiyorlar. Konya'ya varıyorlar. Vardıktan sonra hoca 3 günde geri geliyor. Tam 6 gün. Tabii ki hocanın hanımı biraz böyle tedirgin. Hoca yok. Kıza gitmemiş. Piyasada yok. Kayıp. Ne oldu? Kurt mu yedi, kuş mu yedi, ayı mı kaptı? Kapı çalıyor bir gün. İşte 6 gün sonra hocanın kapısı. İşte tık tık tık. Hocanın hanımı soruyor. Diyor ki kim o? Hoca da diyor ki hanım inşallah ben. Yani aklını başına çeviriyor. O yüzden inşallah diyelim kardeşim. Nasipse birazdan gideceğiz. Bir spear gördüm ama az önce ilk çarı açtığımda. Bu çar clientless'e düşmüştü gece.
Düzelttim onun için. İlk açtığımda bir gördüm, bir heyecanlandım. Sonradan baktım cıks değilmiş. Şurada da bir tanıdık bir arkadaşımızın partisi vardı. O partide gitmiş. Tabii ben gel dememiştim o tanıdık arkadaşa. Sonradan tanıdık olduğumuz ortaya çıktı. Yoksa hinlik yapacaktım. Üstüne atacaktım bu çarı. Kenara çekmiş olabilir mi? Yok, çekmemiş. O guild değil çünkü. Yani durum bu. Şu anlık kasıyoruz. Güzel kasıyor. Maşallah, nazar değmesin. Şeye baktım. Bir önceki videoda işte 2 almıyorumdur. İşte ticket'lı 3.5-4 falan demiştim. Arkadaşlar çok fazla demişim. Şu an saatlik aldığım XP 76 levelde 1.3. Tabii şu partilerin oluş yerleri falan değiştirdim bilmiyorum. Yani bu tarafa gidiyor mu mob? Şurada bir mob kesmesi var görüyorsunuz. Onun için net onu bilmiyorum ama şu anki benim kastığım XP 1.3 saatlik normal şartlarda. Ticket'la beraber 2.5-2.7 arasında değişiyor. Mobuna göre, GP'sine göre olay değişiyor. Şu anlık sadece bunu olduğunu söyleyeyim sizlere. Bu oranda kasıyoruz. Tabii kılıç kalkan almamız elimize çok yaradı. Aşırı derece yaradı. 9 degreye geçiş yapmamız da yaradı. Pro'ya geçiş yapmamız da yaradı. 77 olduk mu bir omuzluk alacağım. İkisine de artı 3 deneyeceğim. Eliksirim varsa. Nedenini söyleyeyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hatta denemeyebilirim yani çünkü dayanıyor. Mesela benim çar bazen çok fazla yatıyordu. Duvar dışında mesela duvarsız kastımız kesin yatıyordu. Gene aşırı yatmalar oluyordu. Mesela şey düşünün. Saat olarak kaç saat yaptığını hesaplamadım da. İşte 1500-2000 dakikada 100 kere 105 kere falan yatıyordu. Şu anda hani onun yarısının da aşağısındayım. Çok çok aşağısındayım hatta. O da lag'dan dolayı bir ara çok fazla delay oldu. Char alttan kaldırmayı atarken böyle eli havada kalıyor yavaş yavaş. O sırada 3 tane vuruyor mob zaten sana. O zamanlar çok yatmışım ama şu an yatma oranları dibe indi gibi bir şey. Bunun kaynağı ne? Kalkan almamız elimize. Aynı zamanda job seti de artı 1 de olsa int basmamız. Biliyorsunuz charların statikleri <laughs> aynı şey değil. Statikleri verdiğiniz STR int'e göre belirleniyor. Bakın burada var mesela. İşte burada eğer int STR veriyorsanız fark edersiniz. Mesela int'e verdiğiniz zaman büyü savunmanız falan artıyor şu şekilde. Eğer STR verirseniz de fiziksel savunmanız artıyor. Bunları zaten ben nasip olursa ilerleyen günlerde bir video şeklinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Hani bunları da anlatacağım. Diyeceğim ki bakın bu oyun budur, bu oyun budur, işte şu karakter şudur. Karakterlerin hikayesine kadar küçük bir video çekmek istiyorum. Artık aslında bak bu videoyu söyleyerek patentini de almış oldum. Umarım en hızlı zamanda çeker atarım. Güzel bir video serimiz olacak Allah nasip ederse. Bunu ben planlıyorum boş kaldığım vakitlerde ne anlatabilirim, nasıl yapabilirim. Zaten bir tane rehber tarzında küçük böyle kısa kısa videolar çekmeyi de planlıyorum. Watson bunu 4 saatlik çekti, oradan da faydalanabilirsiniz. O gerçekten bilgili bir kardeşimiz. Ben 4 saatin <laughs> hepsini izleyemedim. İki defa niyet ettim de ortalarda falan mı? Ortaya bile gelemeden bıraktım yani. Bir saat izleyememişimdir. Çünkü ya işin çıkıyor ya başka bir işle uğraşıyorsun ya YouTube'u kapatmam gerekiyor render alırken. Mesela şu an YouTube'u falan full kapatıp alıyorum kasmaması için. Onun için Ha, bu arada parti buradaymış. <laughs> Neyse. Onun için öyle bir ayar. Bir, ikide bir spear gözüme batıyor. Hadi kardeşim son, sun, mun bir şey. Bu arada drop düştü mü hiç bilmiyorum. Geldiğimizden beri benim bildiğim kadarıyla drop yok. Hemen şöyle bir yazalım. Yani varsa da ben bilmiyorum. Burak söyler de olsaydı. Geldiğimizden beri diyeyim. Şimdi sabah saatleri olduğu için muhtemelen dönmeyecekler. Sabah tam 7:36 saat. O yüzden çok şey yapmıyorum. Muhtemelen drop varsa da inşallah güzel bir şeydir diyeyim. Ama çok güzel bir şey olsa haberim olurdu yani. En azından bir spear, bir bow tarzı bir şey olsaydı haberim olurdu. Ama hayırlısı olsun da baba. Ne olursa olsun drop olsun yeter. Çünkü niye generallerde ortalama her gün drop alıyorduk. Mob leveli yakındı belki, o da var. Yani şuyu düşünün, 79-80 moblarında 3-4 level vardı. Bilemediniz 5 level vardı aralarında çoğu char'la. O yüzden drop düşme oranı yüksek. Tabi burada level farkı çok fazla. Bak mesela 79, 78, 78, 79, 4 tane varmış belki yüksek level. Bunlar yeni oldular. 77, 78'di genelde bunlar. Bunlar böyle olduğu için muhtemelen düşmeye başlayacaklar. Ben de 77 olunca bir tık daha yaklaşacağım. 82'likler herhalde bana şey gözükecek. Bak Prussa'yı devirdiler. 82'likler herhalde bana şey gözükmeye başlayacak. Yeşil. Şey yeşil diyorum, özür dilerim. Turuncu. O zaman drop sayım artacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Şu anki durumumuz bu. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Agalar ben videoyu burada kapatayım. Şöyle bir gelişim olarak göstermiş oldum. Çok bir ileri gitmedik son videodan sonra. Bir sonraki videoda daha ileri gideceğimizi düşünüyorum. Neden? Çünkü omuzluk alacağız. Sosun piyasasına bakacağız. Bir arada dediğim gibi piyasa ne durumda bunu çekelim sizler için. İnşallah alış satış yapan arkadaş varsa durum videosunu da ya bu videodan sonra olur ya birkaç video sonra olur çekelim. Hem piyasaya girmek isteyen, başlamak isteyen olursa olur. Ben bazen serverlara başlamadan piyasalarını merak ediyorum. Mesela donate kasacaktır adam. Piyasa soruyordur, anladın mı? O yüzden bir döneriz, bir bakarız sizinle beraber. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar şimdiden. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.